Yap pazarlığını. Elinde tuttuğun abimin hayatını kaça satıyorsun? Ha?
Ben para istemiyorum. Ama çok daha değerli bir şey istiyorum.
Neymiş o? Çok daha değerli şey.
Eyüboğlu şirketlerinden %10 istiyorum. Abinin sevdiğine kavuşmasını istiyorsan beni o şirkete ortak edeceksin. Lara Eyüboğlu.
Sen delirmişsin.
Ulan sen ne şerefsizsin lan. Lan ulan sen ne şerefsizsin lan.
Ali, Ali, Ali.
Gel abi boş ver gel. Gel abi gel.
Ulan dellenme lan. Dellenme. Bu kız sana abi dediğine göre benim de kızım sayılır. Hı? Ben de bu zenginlikten nemalanmayayım. Şimdi kızım söyle. Ortak oluyoruz mu?
Lara kızım, dediklerimi unutma. Babanın mirasını bu herifin haramına karıştırmak olmaz.
Hı. Bak, Hacı amcan doğru söylüyor.
Senin aklını karıştıran çok Lara Hanım. Ama artık karar vermen lazım. Abinin mutluluğu %10 hisse ediyor mu? Etmiyor mu?
Benim abimin mutluluğu dünyalar eder de. Ben bu yanlışı yapamam.
Bu devirde yanlış doğru yok kızım. Bu devirde helal de haram da yok hacı. Bu devirde içeride olmak veya dışarıda olmak var. Ya plazalarda yürürsün ya gecekondularda sürünürsün. Ya yırtarsın ya da yırtmazsın. Ya zengin olursun ya da fakir. Acayip mi? Heh? Ayağıma gelen fırsatı tepecek değilim. O yüzden Lara Eyüboğlu, babanın mirası mı, abinin hayatı mı? Hı? Seç.
İstemiyorum lan. Lan istemiyorum lan. Hayat falan istemiyorum lan. Lan hayatını da yemişim, kimliğini de yemişim. Lan istemiyorum oğlum, hiçbir şey istemiyorum.
Abi.
Gülayşe, bu şerefsize tek kuruş koklatırsan abiliğim sana haram ederim. Anladın mı kızım? Bak kızım anlıyor musun? Abiliğimi haram ederim sana.